Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. İngiltere'den Türkiye kararı, imzalar atılacak. Değerli izleyenler, İngiltere Ticaret Bakanlığı, Türkiye ile İngiltere'nin Salı günü bir serbest ticaret anlaşması imzalayacağını duyurdu. Bu İngiltere'nin AB ile vardığı ticaret anlaşmasının ardından imzalayacağı ilk ticaret anlaşması olacak. İki ülkenin imzalayacağı anlaşma, Ankara ve Londra arasında mevcut ticaret koşullarının devamını sağlayacak. Ancak İngiltere Uluslararası Ticaret Bakanı Truss, çok yakında iki ülke arasında özel bir anlaşma yapılmasının umutlu olduğunu söyledi. Truss yaptığı yazılı açıklamada bu hafta gümrüksüz ticaret düzenlemelerini imzalamayı bekliyoruz ve bu ticari ilişkilerimizi destekleyecek. İngiltere'de imalat, otomotiv ve çelik endüstrilerinde binlerce işe netlik sağlayacak dedi. Truss ayrıca şimdi ise İngiltere ve Türkiye arasında yakın gelecekte mahsus bir İngiltere-Türkiye ticaret anlaşması yapılması için Türkiye ile birlikte çalışmayı sabırsızlıkla bekliyoruz diye de ekledi.